Evet, herkese merhaba. Bugün size bir ürün videosu, denemesi videosu geldim. Bu aslında çok garip bir ürün değil. Yani ben bunu her yerde görüyordum. Ama yani Gürcistan'da herhangi bir markette böyle bayağı stoklu bir şekilde görmek biraz garibime gitti. Çok ucuzdu. Aşırı ucuzdu. Bu nedir? Bu şey, paketleri açtıktan sonra tekrar kapatmanızı sağlayan ürün var ya, ondan. Böyle göstereyim. Oldukça Çin ürünü bir şey. Yakınlaştırayım. Niye? Odaklayınız. Pille çalışıyor. Pilimi de aldım burada. Şimdi sizinle birlikte onu deneyeceğim. Ben böyle şeylerden genelde korkarım. Çünkü ne diyor belirsiz şeyler bunlar neticede. Ama çalışıp çalışmadığını nereden anlayacağım peki? Hadi gelin deneyelim. Herhangi bir paket alıyorum şu an elime. O kadar kötü yaptım ki. Olmuyor. Evet, birkaç yanlış anlamadan sonra tekrar geldim. Pilleri yanlış takmışım. Olur, olur böyle şeyler. Bir de şöyle bir paket buldum. Granola'da yediğim paket. Çocuk, ay korkuyorum da şimdi elim ısınır mısınır bir şey yapılır. Geçtim. Ah, oldu. Ya ben güzel yapamadım ama ilk deneme sonuçta. El alışıklığı olunca olur. Bakın oldu. Kötü ayağımı yalama. Ha. Evet, başarılı. Beğendim kendisini. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun izlediğiniz için. Beni takip edip abone olup videomu beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum atmayı, birilerine göndermeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.